Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ablamın haritasında kasacağız ve bunu da hiç nefes almadan söyleyeceğim. Tamam, hazırım. Başlayalım. Evet arkadaşlar. Ablam bu oyunda benim sayem normalde level kaç? Level 1'di. Niye bir ne kadar ezik ablam var diyorsanız, ablam Creeper, Mirror şeylerde, o tür oyundaki canavarlardan korkuyor, onu öldürür diye. Ben onun hesabını kastım. Onu 5 seviye yaptım. M yazmış bir de. Kendi adım Melike Doğan'a Gittaş. Aslında gerçek adı Melike doğru da diğeri doğru. Diğer ikisi de ara değil. Size söylemeyeceğim asla bunu. Niye söyleyeyim ki ben bunu? Ama adamı biliyorsunuz. Heh. Arkadaşlar bir de bizim civcivler, tavuklar falan olacaktı. Sakın girme yazmış bir de. Tavuklar ve civcivler nerede? Bu şey nerede? Ya ablam benim bütün yaptığım her şeyi kırmış. Ah be, tavukları da öldürmüş ya Allah'ım. Ya o tavukları öldürmek için kaç gün uğraştım ben. Neyse şu demirle bari biraz kendime şey yapayım. Arkadaşlar merak etme. 15'i aa, öldürmemiş yavruyu. Aa. En azından onu öldürmüş ya. 21 tane kaldı. Tamam. Hemen giyeyim şunlara. Kalkanım orada olmalı. Dur. Bir bakayım. Kalkanım yok. Dur aşağıdaki şeye bakayım. Yok yani o kadar da kalkanı da çöpe atmamıştır herhalde. Neyse alayım seni bari.
Sanırsam atmış arkadaşlar. Evet. Benim emeğimi sevmeyen birisi olduğu için kalkanı bile lava atmış. Bak şu üstte kapatmıştım ben. Tavuklar kesmiş. Ya aslında çoğu onun emeği ya. Kendi emeğini yoktu, dur. Arkadaşlar balta aslında daha güzel bir silah. O yüzden balta yapacağım. Ablam inşallah bir daha bunlar kırmaz. Koydum testereyi bile kırmış. Hadi canım soruları da kırmazsın ya. Hadi canım be. Onu bile kırmış ya. Yuh. Ya ne güzel. Ya arkadaşlar düşünsenize. Size 41 elmas veriyor, 62. Yani size emeği, bütün emeğini veriyor ve siz de onun bütün emeğini bozuyorsunuz. Ne güzel evine şeyler kapısında yapmayacaklardı, artık zombiler istediği gibi yapsın, umurumda da değil. Onun için vardı. Kalkanı da ateşe atmış ya. Ateş arkadaşlar, şu arkadaki ateş. Heh, en azından şu üstteki şeyi kırmamış ya. Hele şükür. Allah Allah. Arkadaşlar sen şu anda yorumlara şöyle yazıyor olabilirsin. Sen kaydetmemişsindir. Ablamın ne suçu var falan diyorsunuz. Arkadaşlar cidden kaydettim. Onu gözlerimle gördüm kaydettiğimi. Bari biraz ağacını almıştım. Biraz ağaç toplayayım ona. Arkadaşlar merak etmeyin. O ablamın demirlerini kullanmadım. Kendi demirlerimi kullandım. Hatta bir 6 tane de çok verdim ona.
Arkadaşlar niye küçük hepsini bırakmış da küçük tavuğu kesmemiş diyenler olabilir. Adam çünkü küçük bu oyundaki küçük tavukları seviyor. Ya da acıdı küçük tavuğa. Evet. O daha ihtimalli. Allah, kalkan da kırılıyordu doğru ya. Aha, havada uçma. Sopayla indireceğim seni aşağıya. Ya bir odun için bütün her şeyim fullden indirdim ya. 64 tane olana kadar gitmeyeceğim ben. Ablama biraz yardım edeyim. Ablam da herhalde bu odunları da yakmaz. Herhalde. Ona kasıyorum, ona şey veriyorum. O da yakarsa yani ben bir daha kasmam. Umurumda da değil zaten. Sırf mutlu olsun diye, sırf böyle sağ kardeşim kastığın için desin diye yapıyorum ama o çöpe atarsa bütün emeği yapmam. Bu arada arkadaşlar o yüzden onun bir elması var ya, onu lava atacağım. Vay şükür bak. Kanırım kanırım. Ben insaflı birisiyim. Ama çok da değil. Herhalde bunları da atamaz, koyamaz. Nerede örümcek? Hadi gel. Gel blü blü. Eve iniş yapayım mı? Evin çatısını iyice açayım öyle bence.
Tamam. Arkadaşlar, ablamın en sevmediği bu oyunda gece. O yüzden hep yatak bulundurur. Benim de en sevdiğim gece. O yüzden ben de yapıyorum ya gece karanlık. Selam Spiderman, Spiderman. Seni bir öldürürüm Spiderman. Arka Topukman, Topukman. Bu kadar da denemedik mi Minecraft? Koş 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 koş, kayda eve gel eve. Tamam. Allah ekber işte. Tü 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 tü. Korkuyorum. Ya köpeği de garibim köpek 2 yıldır dışarıda duruyor. 2 gündür pardon. Sakin. Ya Allah'a ben bu tabelayı kırım. Mal mıdır nedir bu çocuk? <laughs> Allah'ım kalkanım burada hele şükür. Kalkanım bulduk neydi? Bak tavuk eti. Ya garibim pişirmiş. Hepsi çiğ ya, hepsi çiğ. Hele bir uyanayım ben şuradan.
Bu arada bu yay ve oku da ben yaptım. Oltayı ablam yaptı, makası da. Şu taş işi ben yaptım. Ablam savaşmayı sevmediği için hiç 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 umurumda bile olmadığı için tahta kılıç yapmış sadece. O da savunmak için kendini. Yatak buradaydı, evet. Çüş. Ayı. Gel dede. Gel dedene. Aferin köpecik. Köpecik en azından ses çıkartamıyor. Yaptı. Şu anda ablam gelmiş. Somon balık pişer ama. Ay. Ya yarım kalbim var. Hadi. Bak arkadaşlar yanıyor hiç. Şimdi ah. Oh. Hop. Artık bu da pişmiş. Tavuk tavuk tavuk. Tavuk. Tavşan eti mi bu? Aa, tavşan Osman eti. Tavşan Osman bakın. Tavşan Osman eti. Bu da tavuk eti. Aa, ya iki tanesi benim Ya abla ya, tavuklarımı öldürmüş, etlerini yemek sandığına koymuş ya cani. Aynen öylesin abla ya. Şu da pişsin, çürük et yiyeceğim. Yiyorum hatta. Doğru yiyeyim. Huya. Yedim.
Bakın yedim. Yok. Bakın bakın yedim. Bakın bakın yedim. Bakın yok. Allah seni yapayım. Bakın bakın yedim. <laughs> Piş sana piş piş. Yanıp kül olmuyor. Neyse. Uy, uy, uy. Az önce hayır bu ateşi atıp şey yapmış dedin de. O. Aa, pişirerek geldi yiyeyim. Pişmiş tavukmuş adı. Gördüğünüz altta pişmiş tavuk. Bak bu dikenli zombiler gelmesin diye yapmış. Artık istedikleri gibi gelebilirler. Biraz da kötülük değil mi? Şöyle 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 şöyle. Şunları da şöyle zombiler gelmesin diye yapmış. Yeah boy. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun ha? Bak seni öldürürüm. Artık ben bir köpeğim. Allah. Özür dilerim oğlum. Besle besle besle. Ah. Besle. Dur. Besle besle besle. Aferin aferin aferin. Aferin oğlum, aferin aferin aferin. Aferin. Uy kucu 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 kucu. Uy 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 uy. Sen aşık mı olacaksın? Yalnız bütün etlerimi buna harcadım. Umurumda bile değil ki. Allah oğlum dur, burnun sıkışacak. Oğlum. İnsan bir köşeyi tarıyor.
Ateş suyu nasıl içilir ya? Dur ateş suyu alayım. Hop aldım. Arkadaşlar ben böyle bir kere tıklamıştım. Görünmüyor. Ama tıkladığım yere böyle ateş oluyor. Yani böyle yanıyor, sonra yanmaya başlıyor. Az önce iki kere tıkladım ama o tıklamak değil, öyle tıklamıyor yani. Kandırdım ben. Öyle bir şey olsa şu anda Minecraft yıkılırdı. Minecraft'ta 2762 bilmem kaç kişi oynardı işte yani. Ama içilebilir falan. <laughs> Yok. Zıplayıver. Ya ablama dedim. Bak zombiler gidebilir. Abi çok bak. Ablam diyor ki cidden geçemez. Evet. Hani geçemezdi? Al geçti, bal gibi geçti bak. Bak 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 şimdi. Abla sen o şeyi yapmayacaktın. Sen bunu istedin abla. Sen bunu istedin. Evcil köpeğini keseceğim. Yok o kadar cani değilim. Ama belki keserim bir gün yani. Kurbanlık olarak. <laughs> Yok şimdi. Arkadaşlar.